Bir kez daha hoş geldiniz Haber Global ekranlarına. Mesele kaldığı yerden devam ediyor. Reklam arasına giderken bahsettiğimiz bir konu vardı. Amerikalı senatörlerden tehdit niteliğinde bir açıklama geldi. Bir yaptırım tehdidi aslında, belki de açık açık adını koymak lazım. Şimdi onun detaylarını alacağız. Washington'a uzanacağız. Her zaman olduğu gibi oradaki gözümüz kulağımız Anıl Sural. Anıl yayına hazır. Anıl, nedir bu hem senatörlerden gelen açıklamanın detayları, hem Matthew Miller'ın hem de John Kirby'nin açıklamalarının detaylarını da senden almak istiyoruz. Çünkü biz burada bir saattir Amerika Birleşik Devletleri P K K, Y P G, S D G'ye desteğini Suriye'den çekecek mi diye tartışıyoruz.
Teşekkür ederim. Aslında ilk olarak Beyaz Saray ve Dışişleri'nden başlarsak çok daha iyi olacak. Beyaz Saray'da biliyorsun geçtiğimiz hafta Joe Biden Suriye'de Esad kaçtıktan sonra geç bir açıklama yaptı. Ürdün, Lübnan, Irak ve İsrail başta olmak üzere komşulara destek vereceğiz dedi. Türkiye'yi saymadı.
Evet.
Fakat ardından hem Dışişleri'nden hem Pentagon'dan hem de Beyaz Saray'dan öyle açıklamalar geldi ki her basın toplantısında Türkiye olmazsa olmazdı. Zaten apar topar A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken da hemen Türkiye ve Ürdün'e geldi. Şimdi Beyaz Saray'a baktığımızda yaptıkları sıcak açıklama Biden'dan oldukça farklı. Biden'ın talimat verdiği isimler Türkiye ile yakından çalışıyor. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Kirby son on dört yıldır olduğu gibi Suriye'de sonuç ne olursa olsun Türklerin burada önemli bir oyuncu olduğundan şüphemiz yok. Beyaz Saray Türkiye'nin Suriye sınırında. Burada P K K, Y P G kaynaklı demedi ama onu söylemeye çalıştı. Meşru terör tehditini biliyoruz, endişelerini anlıyoruz. Suriye'de sonuç ne olursa olsun Türklerin burada önemli bir oyuncu ve ne derse hakları vardır. Son on dört yıldır olduğu gibi Suriye'de sonuç Türklerin ne derse onlarından yana olacak, bundan yana şüphe yoktur dedi. Şimdi e, Beyaz Saray'a baktığımızda aslında bu açıklamaları uzun süredir yapıyorlar, benzer açıklamaları, ama bu sıcak açıklamayı e, Trump'ın açıklamasından sonra yapıldı.
Evet.
Trump'ın açıklaması soruldu. O da şöyle söyledi. Tabii ki yakından takip ediyoruz. Tabii ki Türkiye ile yakından istişare halindeyiz. Bunun en büyük kanıtı Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın hemen bölgeye gitmesidir. Türkiye'de hassas konuları görüşmesidir. Sadece şunu belirtmek de istiyorum dedi bununla ilgili. DAEŞ'in yeniden canlanmaması bu önceliğimizdir. Bununla da ilgili S D G ile ilgili görüşüyoruz ama Türkiye ile birlikte de bunu istişare ediyoruz. Dışişlerinden de Sibel önemli bir açıklama geldi. Oldukça zor bir konu diye söze başladı Matthew Miller. P K K, Y P G ilişkin Türkiye ile görüştüklerini o da yineledi.
Türkiye ile görüşmelerde en hassas, önemli bir konu P K K Y P G meselesi. Türk muhataplarımızla üzerinde çalışmaya devam ediyoruz ve bu başlıkla ilgili en tepede Dışişleri Bakanı Antony Blinken Türk muhataplarıyla görüştü ve burada önemli raporlar sundu. Türkiye'nin A B D'nin terör örgütü olarak yıllardır tanımladığı P K K'ya karşı meşru harekete geçme hakkını tanıyoruz açıklamasını yaptı. Biz P K K'yı terör örgütü olarak tanımladık. Türkiye'nin bu örgütü hedef alma hakkını da saygıyla da karşılıyoruz. Tüm taraflara yaptığımız görüşmelerde açıkça belirttiğimiz şu dedi: Suriye'de şu an öyle bir önemli an ki tarihi bir an. Burada Esad'ın gidişini kutlarken diğer yandan da yeni terör ya da eksikliklerin olmaması için yakından e, çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Şimdi Hilal, bir yandan Beyaz Saray'dan e, dış işlerinden önemli açıklamalar var. Pentagon'da bu konuda hassasiyet gösteriyor. Ama e, A B D'li senatörler ise Türkiye'ye karşı harekete geçti. Bu açıklamaları gördükten sonra Türkiye ile karşı harekete geçtiler ve e, şunu söylememiz lazım: iki önemli e, senatör. İki önemli senatör, biri Cumhuriyetçi Lindsey Graham.
Anıl, o e, senatörlere gelmeden sen detaylı olarak anlatacaksın. Ben de o e, teröristlerin neler söylediğini bir hatırlatayım izleyicilere. Şimdi iki isimden bahsediyoruz aslında. Biri e, Y P G elebaşı Mazlum Abdi, biri de yine P K K Y P G terör örgütü siyasi elebaşı İlham Ahmet. İlham Ahmet'in yazdığı uzunca bir mektup var ama bir cümleyle özetleyeyim. Türkiye'nin hedefi bizim topraklarımız. Siz göreve gelmeden fiil, fiilen kontrol altına almak istiyorlar. Lütfen bizi kurtarın diye yalvarıyor. Detayları da var. Eğer Türkiye işgali gerçekleştirirse sonuçları bizim açımızdan felaket olur. Sizin elinizde bu felaketi engelleyecek gücün olduğunu biliyoruz diyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi daha önce de dinledi ve çağrınıza yine uyacağını inanıyoruz diyorlar. Türkiye'nin hedefi bizim topraklarımızı siz göreve gelmeden fiilen kontrol altına almak. Şimdi şey ne diyor? Mazlum Abdi ne diyor? Onu da birkaç gündür konuşuyoruz zaten. O da diyor ki hala Türk ordusu ve Suriye'deki muhalefet tarafından biz sürekli baskı altındayız. Günde Türk ordusundan seksen SİHA saldırısına uğruyoruz. Yoğun topçu mermileri de sürüyor. Bu durum mücadele operasyonumuzu felç etti. Nitekim Mazlum Abdi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde senatörlerle de iletişime geçtiğini biliyoruz değil mi Anıl? Buradan itibaren sana bırakıyorum yine sözü.
Hilal Özdemir, iletişime geçmediği hiçbir kanal yok. Aynı Esad'ın nasıl kaçtığı zaman, kaçmadan önce bir yandan Biden, bir yandan Trump, E, terörist liderin ikisi de bir yandan e, Beyaz Saray Dışişleri Pentagon'la iletişime geçiyor. Diğer yandan Senato'ya, öbür yandan da e, son bir haftadır Amerikan medyasında konuşmaya çalışıyor. Kendileri diyorlar ki bize yardım edin. A B D bize yardım etmesi lazım. Kendi sözleriyle aktarıyorum. E, Fox News'e konuştu e, Mazlum Abdi ve şunu söyledi. Günde seksen SİHA ile saldırı alıyoruz Türkiye'den.
Hı hı.
Türkiye bizi felç etti.
Evet.
Yani öyle bir raddedeyiz ki neredeyse A B D artık destek olmazsa bundan sonra biz de Suriye gibi düşeceğiz, Esad gibi olacağız. Şimdi Beyaz Saray, Dışişleri, Pentagon biraz daha mesafeli yaklaşıyor. Ama Kongre'ye baktığımızda Kongre hiç de öyle değil. Direkt dost olarak e, ve Türkiye'ye neredeyse düşman olacak şekilde yaklaşıyorlar. İki isim, e, Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, Türkiye'nin de yakından tanıdığı, Türkiye'de yanaşan, yanaşmaya çalışan, Türkiye'de ziyaret eden bir isimdi. Ne olduysa e, bazı şeyler kendisi e, e, lobiciler tarafından herhalde değişti. Diğeri ise Demokrat Senatör Van Hollen. İkisi Y P G, P K K elebaşı Mazlum Abdi ile telefonda görüştü ve Türkiye yaptırımla uygulanması ile ilgili önemli bir yasanın geleceğiyle ilgili tehdit etti. Şimdi bununla ilgili Türkiye'nin ateşkes teklifini e, derhal kabul etmesi emrediyorlar. Bu hafta yaptırım tasarısını da getireceğiz diyorlar. Neler var? Türkiye destekli güçler Suriyeli Kürt ortaklarımızla e, onlara karşı saldırılarla DAEŞ'in yeniden dirilmesini önleme misyonunu karşı çıkıyorlar. Bir kez daha tehdit ediyorlar. Bunu iddia ediyor. Geçen hafta e, Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu ve S D G arasında geçici ateşkesin sona erdiğini, bunların tabii ki uzatıldığını, özellikle Kobani şehri boyunca askerden arındırılmış bölge teklifi dahil olmak üzere e, Türkiye'nin bunu kabul etmesi gerektiğini söylüyor. Türkiye'nin ele alamayacak başvuru bazı meşru güvenlik endişeleri olsa da, yani Beyaz Saray'ın ve Dışişleri'nin önem gösterdiği, dünyanın da kabul ettiği, Biden'ın dahi kabul ettiği, Trump'ın da bahsettiği bazı meşru güvenlik endişeleri olarak görüyorlar.
Hı hı.
İki senatör bölgesel güvenliği e, baltalamamalı, yani sizin güvenliğiniz e, terör örgütlerin güvenliğinden önemli değil demek istiyor. A B D bunlara kayıtsız kalamaz ifadelerini kullanıyor ve e, S D G e, terörist lider Mazlum Abdi ile telefonda konuştuk. E, kendilerine desteğimizi bir kez daha yineledik. A B D sürdürülebilir bir ateşkes ve askerden arındırılmış bir bölge için tüm araçları derhal kullanmalıdır. E, son olarak şunu söylüyorlar.
E, bu hafta geleceğini söylüyorlar. Türkiye bu şartları derhal kabul etmezse bu hafta iki bin on dokuzda ortaklaşa sunduğumuz yasa tasarısına benzer bir şekilde iki partili yaptırımı getiririz. A B D'de hiç anlaşamayan Cumhuriyetçiler ve Demokratlar Türkiye düşmanlığında anlaştı.
Bir konuda anlaşmışlar. Aynen.
Türkiye düşmanlığında anlaştı Hilal.
Her zaman öyle oluyor.
E, bunu söylememiz lazım. E, düşünün, ikisi yemekte dahi iki senatör bir araya bile zor geliyor. E, bunu biz yakından takip ediyoruz. Ama onlar öyle bir durumda ki Türkiye'ye karşı düşman, e, terör örgütlerine karşı ise destek. Şimdi bu ne anlama geliyor Hilal?
Evet.
Konuklarla tartışacaksın ama şunu söylememiz lazım. Bir yandan Biden'ın dönemi bitiyor.
Hı hı.
Son bir ayı. Biden'ı biraz bağlamaya da çalışıyorlar. Böyle yaptırımları yönlendirmeye çalışıyorlar. Biden'ın çok da etkisi olmayacak. Biden yönetiminin son bir ayı neredeyse.
Sonuçta dedikleri gibi bu hafta bir yaptırım yasa tasarısı getirmeleri gibi bir durum söz konusu olamaz.
Diğer yandan bu asıl yaptırım
Olabilir mi?
gerekiyor Hilal. Sen de çok yakından takip ediyorsun. İki parti e, A B D'nin bütçesinde anlaşamadı. Son saatler A B D kapanabilir. Memurlara maaşlar ödenemeyebilir. E, A B D'de e, şu an ana gündem maddesi hükümet kapanacak mı? Hatırlatalım, e, iki parti gündemde anlaşması lazım bütçede. Onunla ilgili hatta Donald Trump da açıklama yaptı Cumhuriyetçilere. Sakın kabul etmeyin bütçeyi, hükümet kapansın dedi. Ne oluyor? E, acil durumda e, nedir? Çalışacak kişiler, polis, askerler dışında e, memurlara maaş ödenmiyor. Yani biraz demek istediğim iki parti A B D'nin bütçesinde hükümetin kapanmasında anlaşamıyor şu an. Belki anlaşacaklar ama bu konuda hemen anlaşıyorlar. Yapmak istedikleri Donald Trump'a bir mesaj.
Evet.
Donald Trump'ın o olumlu açıklamaları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı övmesi, Türkiye ile ilgili Suriye açıklamalarına karşı diyorlar ki e, böyle konuşmaya devam etme. Bak biz tarafımızı seçelim. E, diğer tarafla terör örgütleriyle birlikte hareket edelim. Yani iki parti Donald Trump'a bir şekilde mesaj vermek istiyor. Bakın biz e, bu konuda anlaştık. E, Donald Trump sen de tarafını doğru seç diyor. E, bununla ilgili iki partinin e, yaptırım tehdidi var. E, daha önce de e, denediler, yaptılar, başarılı olamadılar. E, bununla ilgili e, söylememiz gereken oldukça önemli konu. E, her ne kadar e, Beyaz Saray'ı, e, Pentagon'u ve de e, Trump'ı etkilemeye çalışsalar da e, tabloyu görüyoruz ki Donald Trump kendi bildiği gibi, istediği gibi hareket edecek. Koltuğa oturduktan sonra da e, kendi e, hareket edeceğe benziyor. Onda da tabii daha dikkatli olmakta fayda var.
Hı hı.
Ama iki senatörün, e, yüz senatör var. Onu da söyleyelim, A B D'de her eyaletin iki tane, e, yüz senatörden iki tanesi bunu e, sunmayı hedefliyor. Dediğim gibi önemli olan E, A B D'nin kapanması e, bu gündemde son saatler görüşmesi gerekirken e, bununla ilgili bakalım neler çıkacak, yakından takip ediyoruz. Ama Türkiye'ye düşman bir şekilde hareket ettiğini iki senatörün e, açıkça burada görebiliyoruz.
Peki. Anıl, teşekkürler.
E,
Yine bizimle kalmaya devam et. Sana belki soruları da olabilir konuklarımızın.
yani şunu istiyorlar.
Vallahi benim bir sorum var Anıl'a ya.
E, Türkiye